Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, sarp kayadan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak.
Sayın Genel Başkanım, her biri birbirinden kıymetli isimlerden oluşan Sayın Protokol, sevgili özel çocuklarımız, engelli bireylerimiz, onların kıymetli aileleri ve değerli basın emekçileri. Engelsiz Yarınlar buluşmamıza hepiniz hoş geldiniz. Sayın Genel Başkanım, değerli arkadaşlar, ben uzun yıllardır nerede bir hak gaspı varsa orada olmaya özen gösteriyorum. Hiç şüphesiz engelli bireyler ve aileleri bu konuda en fazla mağduriyet yaşayan kesimlerden bir tanesi. Dolayısıyla engellilerden de sorumlu bakan olarak göreve geldikten sonra sizlerle daha fazla bir araya gelip daha fazla sorunları ve çözüm önerilerini konuşur noktada bulunduk. Bu açıdan sizlerin sorunlarını oldukça içselleştirmiş bir durumdayım. Onun için şunu bilmenizi çok ama çok önemsiyoruz. Bizler sizleri acınılası bireyler olarak görmüyoruz. Bizler sizleri gücüne güç katılması gereken ve pozitif ayrımcılık yapılması gereken eşit bireyler olarak görüyoruz. Sizler birer eşit bireysiniz değerli arkadaşlar. Ve gene bizler her 3 Aralık'ta, her 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'nda ve bir takım özel günlerde sadece sizleri hatırlayanlar değil, her daim sizlerin sorunlarını konuşan, çözüm önerilerini sunan ve yerel belediyelerimiz kanalıyla da hayata geçirenleriz. Ve biliyoruz ki böyle dönemlerde kurulan klişe cümleler eğer gereği yerine yapılmazsa son derece samimiyetsiz oluyor. İşte o nedenle bizler sizlerle hemhal olmak, sizlerin eğitime, sağlığa, adalete, istihdama erişimin önündeki engelleri kaldırmak, sizlerin kamusal alanlarda yer almasını sağlamak, mekansal erişimin önündeki engelleri kaldırmak, ulaşımla ilgili sorunlarınızı çözmek, kısacası hayatınızı kolaylaştırmak için buradayız.
Bugün Türkiye'de biliyoruz ki engelli yurttaşlarımızın yaşadığı binlerce sorun var. Bir örnek vermek gerekirse ülkemizde engelli erkeklerin %10.9'u okuma yazma bilmiyor. Bu oran kadınlarda 3 katı, yani %32.4. Gene birçok veri var ama ben özetle şunu söyleyeceğim. Bizler bana bir şey olursa çocuğuma ne olacak diyen ailelerin seslerini duyanlarız. Bu amaçla engellilerin ailesine bağımlı değil, bireysel olarak da güçlü hale getirilmesi için siyaset yapıyoruz. İktidarın engellileri bir yük olarak gören anlayışını ise yekten reddediyoruz. İktidar engellileri hayata katmak yerine muhtaç olarak konumlandırıyor. Onlara göstermelik ve samimiyetsiz politikalarla son derece devamlılığı olmayan genel geçer bir takım imkanlar sağlıyor. Oysa ki biz bütüncül politikalar üretilmesinden yanayız. Az önce belediye başkanımız konuştu. Size bir örnek vereyim. Diyelim ki devlet size bir tekerlekli sandalye verdi ama yollarınız bozuk. Sokağa çıkabilir misiniz? Dolayısıyla bizler Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımız kanalıyla sizi hayatın içine katmak, yaşamınızı kolaylaştırmak için belediyelerimizin iyi uygulamalarını standart hale getiriyor, onları yaygınlaştırıyor, varsa eksikliklerimiz gidermek için çalışıyoruz. Ve bunları yapmayan diğer partiler tarafından yönetilen belediyelerin de bizi örnek almasını hedefliyor. Bu uğurda gereken çalışmaları yürütüyoruz. Aynı zamanda parlamentoda da sizlerin sorunlarını, bakım aylığından tutun engelli ücretine kadar tüm sorunlarını gündeme getirdik, getirmeye de devam edeceğiz. Kısacası değerli arkadaşlar, bundan sonra da sizlerle gene sık sık bir araya geleceğiz. Sık sık sorunları, çözüm önerilerini konuşacağız. Sizlerin sesini, sözünü yükselteceğiz. Ben bu etkinlikte emeği geçen herkese tekrar çok teşekkür ediyorum. Engelsiz yarınlar mümkün, bunları hep birlikte kuracağız diyorum. Ve ben sizleri çok seviyorum. Teşekkürler, saygılar, selamlar.
Çok teşekkür ediyorum.